Taze salata, taze salata, taze.
Domates on beş, yirmi.
Taze, taze salata, taze. Yayla badem, yayla badem, yayla.
Domates, soğan, kabak. Ne bakan patlıcan, biber, domates. Patlıcan, patlıcan, patlıcan. Domates, soğan, patlıcan.
yirmi beşe
yirmi beşe aldın gel.
Çıtır abi.
Şaşırma oğlum. Şaşırma, şaşırma.
Salata yeni geldi, salata yeni geldi. Taze.
Bu adamın şeyi çözmedi domates.
Kilo bak.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Pazarda bir iki dakika falan çektik arkadaşlar. Ee, çekecektik biraz, çekemedik. Çok kalabalık falan vardı. İnsanlar çoğuldu.
Tadım göstereyim.
Çocuktan sonra çekemedik ki. Açılışı orada yapamadım o kadar gürültüden, sesten dolayı. Şimdi açılışı yapıyorum. O yüzden pazardan geldik. Alışverişimizi yaptık. İşte eşime inşaata malzeme, yiyecek malzemelerini aldıydık. Biraz da zepse falan orada koyacağım. Onların yiyecekler işçilerine beraber yiyecekler. O yüzden alışverişimizi yaptık. Pazar vlogu yine çekemedik, kusura bakmayın. Şöyle öyle bir tac aldım arkadaşlar. Tacı var da şöyle yumuşak yumuşak kafasını ağartmasın diye. Şu telini bir sıktırabilir misiniz lan? Böyle saç ikide bir dağılıyor arkadaşlar. Daralıyor. Sürekli çocuğun saçı böyle.
Anne.
Öyle bir taç aldım. Ondan sonra sizler ne yaptınız, ne oldunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Şampiyonu bayramda giyeceğim ben bunu.
Bizler soracak olsanız bizlere çok şükür iyiyiz. Şöyle arkadaşlarım, Aslında borcam alacaktım. Borcam yokmuş. Üçlü borcam varmış. Üçlü dörtlü borcam varmış. O da adam dedi şimdi bitti elimizde abla dedi. İstersen getireyim dedi. iki yüz lira falan fiyat varmış. Salı gel gelecek hafta dedi. Ben de eğer gidebilirsem borcam alacağım hamur yoğurmaya falan. Ama şundan da çok güzel yoğrulur. Böyle biz ekmek falan yapıyoruz ya arkadaşlar. Kış ekmeği falan. Şöyle un falan koymaya, bazı konmaz da kırılır. Un falan koymak için leğenler aldım. Tanesi de fiyatı da çok uygun. on, onar liraya aldım. Hem bulaşık yıkanır. Şöyle. Şöyle mavisini aldım.
Kulak kulak kulak. Bak kulak.
Şöyle beyazından bir tane de aldım. Birini bulaşık yıkamama ayarlayacağım. Bir gittiğimde böyle üç dört tane daha alacağım arkadaşlar. Yani un falan koydum mu çok güzel oluyor. Şu da simlisi arkadaşlar. Ama şunlar çok herhalde hemen kırılan bir şey olduğunu fazla üstüne yüklenmeyeceğim. Şöyle yine onar liraya buldum. Yani onar liraya satıyorlarmış. Şöyle makarna falan süzerken bir süzgeç aldım. Şöyle bir kevgir aldım yine. Yani kevgir demişim.
Kevgir.
Şey, hmm, kevgir şu da şuna kevgir deriz biz. Bununla da sebze falan yıkadım mı konulur. Vardı evde de bir tane de böyle aldım arkadaşlar. Şöyle şu çok hoşuma gitti. Şundan aldım. Şöyle bir tepsi aldım arkadaşlar. Tepsi almayacaktım aslında da tepsi almak değil amaç. Şunu, şunu, şunu alacaktım. Şöyle adam bu dedi bundan bununla beraber biraz herhalde hastalanacağım mı ne, soğukta bugün pazarda aşırı soğuk arkadaşlar. Bu dedi, bunun dedi, bundan beraber olur dedi. Böyle bunu aldım. Hem de bardak da konur. Şöyle kayfı falan, misafir falan geldi mi kayfı falan kon. Şunlara da şöyle tatlı şey konuluyormuş. Tatlı falan konuluyormuş. Öyle aldım arkadaşlar. Ciddi atalım elimi. Şöyle bir kendime ceket aldım arkadaşlar. Fiyatı da çok uygunmuş. Genelde bunun fiyatları çok aşırı şekilde iki yüz liradan falan başlıyor. Şöyle yani şey yeri kötü değildi de böyle asmışlar her, her yerde elli liraydı. Bundan aldım kendime bir tane ceket aldım. Şöyle pazara falan giderken falan güzel oluyor şöyle. Şöyle bir sucuk aldım arkadaşlar. Makarnaya, tosta falan güzel oluyor. Bir kilo sucuk aldım.
Şöyle bir biberi niye çok aldığımı sorarsanız dediğim gibi inşaata falan koyacağım. Eşimin yemeğe iki kilo biber aldım. Biberin fiyatı da uygundu, düşmüş biraz herhalde.
Yok.
Ona on liraya düşmüş.
Babam babam.
Hatta bir yerde sekiz lira da vardı. Ben aldıktan sonra koydum.
Yok babam babam.
İyi. Şöyle bir
O neymiş? Yemek hazırlan.
üç kilo bu kadar avur mu oluyor lan? üç kilo mu aldım? dört kilo mu? üç kilo diye biliyorum. üç kilo salatalık aldım. Evde bir buçuk, bir buçuk değil de evde bir kilo yakında vardı.
Bir.
Soğan da düşmüş arkadaşlar. Ben soğanı yirmi beş liraya aldıydım. on liraya düşmüş, yedi liraya düşmüş. Ben yedi liradan aldım, yedi buçuk lira. Şöyle bir yemek soğanı aldım.
Yemek şu var aldım.
Şöyle iki kilo yeşil soğan aldım. iki tane maydanoz aldım. dört tane de tere aldım.
Biliyorum niye bu tek tek var dedi. Kulak kapıyor da onda işe yarıyor.
Şöyle ben böyle bunu bilmiyordum arkadaşlar. Aslında yağlı kağıda diye gittiydim Balmar markete. Yağlı kağıt da tükenmiş. Onu da görünce bezlerin arası beni çok uğraştırdığından böyle bir şey de görünce bana dedim işime kolaylık olur diye bez temizleyici aldım. Fayans temizleyici, bez temizleyici. Bezler beni çok uğraştırıyor. Telle, diş macunuyla falan temizliyordum. Bu da benim için bir kolaylık oldu.
O da senin eşyan.
Şöyle üç kilo falan domates aldım.
Hemen yapma. Tık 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 kanlı kanlı abim neredesin?
Şöyle iki kilo kayısı aldım. iki kilo da şeftali aldım arkadaşlar.
Anne sen kaç aldın mı?
Toplamda dört kilo. Şöyle
Hakikaten.
yarım kilo peynir aldım. Bir az baktım az gibi görükünce bir yarım kilo da aldım.
Bizim iki tane kaşı var.
Bir kilo peynir aldım.
Şimdi bir tane daha aldım.
Şöyle iki kilo limon aldım.
Neyim anladı? Şaka.
Limonu çok seviyorum ben salatalarda. Ondan sonra yeme çorbalarda.
Tatlı.
Şöyle iki kilo dolmalık biber aldım.
Tatlı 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 tatlı.
İnşaata yine pişiririm diyerekten. İnşaata, eve falan yani pişiririm arkadaşlar.
Aa, bu ne? Bu ne kız?
Dökülmüş bak dolmalığımız, dur. Şunu kızım dolmalık biberimiz anneciğim.
Bunu yemekte yer ki.
Yesin yemek yemek yapacağım ben bunu pirinçle biraz pişiririm. Çok güzel olur, anne yapar.
Ne ben severim valla.
Şöyle iki kilo falan da patlıcan aldım.
Yemleme. Ha, Emin ne dedi? Göremiyorum. Dışarıda olmuş.
İki tane de marul aldım. Pazar alışverişimiz böyle oldu arkadaşlar.
Küçük küçük. Ah.
Öğlen bulaş, e, öğlenleyim arkadaşlar. Pazardan gelince, pazardan geldikten sonra çay içtik, kahvaltı yaptık. Pek bulaşığıma fazla elimi değmedim. Dışarı şimdi çok acil işlerim vardı, onu yaptım. Orayı bitirdim şimdi. E, bulaşıklarımı yıkayacağım.
Şöyle iki bardak fazla bir şey yok da deterjan olsak deterjanımız bitmiş. Şöyle bir de temiz olsun diye birazcık da cif dökeceğim. Güzelce köpürteyim canlar. Vallahi gel.
Ne?
Ey yandık Emir.
Sevgim bize şey getirmiş biz mi?
Tamam haydi tamam haydi tamam biz video çekiyoruz.
Ama ne mi?
Eh.
Şimdi.
Hele he haydi siz beraber yiyin lan. Şöyle şuralarımızı güzelce yıkayayım arkadaşlarım da içine koyayım yıkadığımı. Arkadaşlarım aslında var ya kanal, kanalı kapatmayı planlıyorum da. Sizler de yüzüstü bırakmıyorum. Artık eşim hiç gitmiyor, çekmemi istemiyor. Önceden birazcık şey diyordu, şimdi hiç istemiyor ama sizler de bir an yüzüstü bırakmayı istemiyorum. Kanalım da bir türlü açılmıyor. Neden açılmıyorsa istek sizlik başladı iyice. Zaten eşim de diyor. Pazar vloglarından ben paylaşmam pek istemiyor eşim. Ben sizler için paylaşıyorum biraz. Bu gidenlerden birkaç tane daha almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok hem bulaşığa bir de yeşillik yıkamaya güzel oluyor. Birazcık yeşilliğimi de yıkadım, marulladım falan. İnsan evine ne alırsa mutlu oluyor canlar. Biz kadınlar hepimiz aynı. Vallahi iki gündür yine benim çok işim var arkadaşlar. İşim hiç bitmiyor. Bahçe tavuklar girdiğinden damda bizim biraz piketlerimiz vardı. Onlar indirdik çocuklarla. Bayağı da bir yorulduk. Hı? Bayağı da bir yorulduk. Örmeyi de indirdik. Sırasını yaptık. Eşimin de hiç boş günü yok. Bir gün boş kalıyor. Onu da dinleniyor. Şunu bir yıkayayım arkadaşlar.
Hava sabahtan aşırı soğudu. Yine sabah yaktım sabahın kömür falan attım. Öğlene kadar da ha- halen soğudu. Biraz yağmur atıştırdı. Ondan sonra hava düzeldi akşama doğru canlar. Suyumuz da fazla kızdırmamış enerjimizin suyu. Yine geliyor evde, ne isteyecek acaba? Tamam anneciğim, hızlı işim kaldı. Şuramızı bir toparlayayım.
Dur. Aa, o mamayı almayı Bir dakika o mamaya verdim.
Tamam. Tamam.
Tamam bak. Alayım da. Evet alayım. Gidelim. Heh, gidiyorum.
Bunu da salça yapmıştım arkadaşlar. Salça da güzel oluyor.
Anne ya ben yuha severim, yuha arıyorum.
Niye güldün? Kızım bu dur dedim.
Tamam işte be. Tamam işte be. Konuşuyor.
Götürme ben burada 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 dursun burada. Hayır olmaz burada. Şöyle tenceremi de yıkayayım.
Ama anne baba be.
Bundan büyük olduğundan inşaata hem evde pişirdiğinden büyükçe bundan pişiriyorum arkadaşlar.
Aa, niye oluyor ya?
Çelik tencere olsun, granit tencere olsun, bunun büyüklüğü büyük.
Yapamadım.
Tamam.
Ben de kamşamcıya götüreyim onu. Oo,
İzleyeyim.
Hı. Ne maçı işte?
Beşiktaş sabah maçı. Sabah maçı.
İnternetten yazar.
Yok.
Tellideki.
Kanal D'de izleniyor.
Aa, ne yapacaksın dedim, maçını bilmiyorum.
Durum üç üç. Berabere.
Bak ben Alperen kapağı da yıkayayım. Tencerenin kapağını.
Üçüncü şahıs kişi varlıklar.
Hı. Ne şahsı?
Cemal oraya gel, okuldan gelirken bir tane bir şey söylemişti. Bütün şahıs kişi varlıklar. Eve gelince ben izlemeyeceğim.
İçine şöyle köpüğüyle şuraları bir yıkayayım böyle.
Odaya gidince. Odaya gidince izlemeyeceğim ben. Vay.
Keyifli müfli ya.
Bardakta su boşaltır gibi su. Suyu boşalttılar.
En çok da tam batmayan yer tezgahla. Tezgahla şey batıyor. Böyle ocak batıyor.
Ocak tabii basacak.
Bunu ben eski evimizdeki böyle bunun bu mora, bu mora benziyor ne bu şey leğenler. Mor leğene benziyor.
Şunun rengini bir çıkartamadım bitti.
Neyi bu?
Ha.
Gri.
Benzemiyor hiç ama.
Hı?
Benzemiyor hiç ama.
Gri.
Benzemiyor bana.
Benziyor, kapalı biraz. Açık yani. Pek kapalı değil de.
Kapalı olursa beyaza benzer.
Kapalı olsa beyaza mı benzer? Kapalı olsa nasıl beyaza benziyor? Beyazın alakası ne?
Benim gördüğüm griler hep beyaza benziyordu. Eve gidince izlemeyeceğim de.
Şöyle bir de bu tarafı yıkayayım arkadaşlar.
Kapıyı kazan arkadaşlar.
Ya diyeyim, ben bir demir tepsi almam lazım. Demir tepsiyle yuvarlak borcam almam lazım. Bundan da hamur güzel yoğrulur da. Ne bileyim, bu yuvarlak borcama da niye taktım ben de bilmiyorum da.
Demir tepsi büküldü. Demir tepsi ortadan ikiye büküldü.
Çocuklu evde her şey kırılır. Ona çok koymayacağım. Çocuğu olan herkes bilir. Tamam kızım, tamam. Ben şimdi sana yemek hazırlarım. Şuramızı yıkayıp.
Anne, ben yoğurt krem şanti istiyorum.
Tamam.
İşte.
Tamam dedim, tamam ama anlamıyorum ki sen ben tamam deyince.
Ayağa düştük. Yoğurt krem şanti. Yoğurt tamam mı?
Tamam dedim kızım.
Hadi da soğanı verelim yıkayayım bir akşam yemeğinde yenir. Yeşil soğanımızı verelim yeşillerin ikisini. Baka bak orada şu bunlar marul. Şey marul. Demin yıkadık ama marul. Şurada biraz da soğan yıkayayım arkadaşlar.
Hayır.
Yeşil soğanı da ektim arkadaşlar. Bahçeme de daha biraz küçük. O yüzden biraz aldım. Şöyle.
Zaten bunları en çok yaz alıyor.
Ha?
Kış alacağımıza yaz alıyor.
Nasıl yazalıyor? Ya verelim marul şeysini, sepetini, leğenini. Nasıl yazı, kış, kışın şey alacağımıza yazalım alıyor. Kışın da alıyor ya.
Yazın daha çok alıyor niyeyse.
Mesela ben tereyağı falan bir iki hafta mesela alırım. Bir yedim mi ya bayağı bu canım istemez. Ben pek o kadar bunu aramam ama domates, salatalığı, biberi ben onlar olmasa olmadan yapamam ama ben bunu tereyağı falan fazla aramam. Yeşil soğanı, marul onları yani bulundururum mutlaka. Çünkü salata falan yaptığım için ama şey aramam.
Ben de Osmanlı olmasa yaşayayım o zaman.
Ne olmasa
Osmanlı ka kaç gündür izlemiyorum. Geç daha televizyon yeni geldi.
bıçak mı versin ki bana?
Al. Sana son model bıçak vereyim.
Aslında dışarı işimiz çok oluyor arkadaşlar da vlog çekemiyor. Neden sorarsanız da çocuklar da biraz çalışıyor.
Sorma.
Yardım ediyorlar bana. O yüzden bugün soğan alacaktım. Kız kabirleri bizim burada.
Bazı
Unutmuş. Evet.
bazıları da bazıları da içeride oturarak yardım ediyor.
Kızım bir dur dedim sana. Bak sabırsızlama dur dedim. Tamam.
Başka bir şey yedim.
Tamam Eylül tamam tamam dedim.
Bazıları da bazıları da evde oturarak yardım ediyor.
Yeşil soğanlarımızı yıkayayım tamam.
Dur bekle. Yok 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 yok. Oğlum, oğlum kırıyorsa ki. Anlamadım ne yiyeceğim bugün.
Evet, makine
Anladım. Hmm. Anne.
Evet.
Ben geçen de yağ yiyeceğim.
Tamam anneciğim tamam mı? Tamam tamam.
güçlü geldi böyle.
Tamam.
Kuyu veriyor bunu. İyi bu yaşı. Orada dur.
Ne biçim.
Lafta tezgahı yıkadık. Ne bu? İşte tezgah sürekli batan bölüm, o yüzden yapıyorum.
Tezgahta. Tezgahta ne yap? Ne yapma?
Arkadaşlarım bugünlük de videomuzu böyle bitirelim. Kapanışımızı yapalım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini açın. Ufak bir yorum yapın. Hoşça kalın, dostça kalın. Gülün Köy Hayatında.